Selamünaleyküm değerli kardeşlerim, arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar bugün size krem rengi yazmasıyla uyumlu çok güzel bir model yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan haberdar olmuş olacaksınız. Evet arkadaşlar, ben iplerimin numarasını bilmiyorum. Size göstereyim de bu şekilde renkleri. Renkleri çok güzel. Tam uyumlu yazmayla. Şöyle yaprak desenli bir yazmam var. Çok güzel. Krem rengi. Bu şekilde çok hoş. Nisa İpek marka. Bu şekilde. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek yeşil ipimizle zürafamızı çekelim. Bu arada beni nereden izliyorsunuz arkadaşlar? Yoruma belirtirseniz sevinirim. Zürafamın başlangıcını bu şekilde yapıyorum.
Evet, bu kadar zürafa yaptım, yeterli. Şimdi videomu durdurup bana yetecek kadar zürafamı da yaptım. Modelimi kurmama yetecek. Hatta daha fazla. Tekrar yeşil ipimle devam ediyorum. Siz dilerseniz yazmanın kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Ama ben bu modeli yeşili yakıştırdım. İpimi bu şekilde sabitledim. Fazla ipimi de kestim. Ve az önce yaptığım yuvanın üstüne geçtim. Burada bir tane kirpik yapıyoruz. Kirpiğimin tepesine batırdım. Tekrar ipimi aşağı vuruyorum. Ve burada bir tane zürafa olacak şekilde yapıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Tekrar bir zürafa daha yapacağım. Toplamda üç tane zürafa yapmış olacağım. Bir zürafanın üstünü tekrar aynı işlemi yapacağım. Az önce yaptığımız sinek kanadı. Siz dilerseniz bir tane de zürafa bırakabilirsiniz ama ben iki taneye bıraktım. Bu şekilde daha hoş durdu gözüme. Bu şekilde tekrar ikinci sinek kanadımızı da yaptık. Tekrar aşağı vuracağız. Zürafa oluşacak şekilde. üç tane zürafamızı daha yapacağız. iki zürafa boşluk, bir zürafanın üstünü tekrar bir sinek kanadı yapıyoruz. Bu şekilde.
Toplamda altı yedi tane yapabilirsiniz. Ben bir kenarına altı yaptım, bir kenarına yedi yaptım. Hangisi hoş durur diye. Altısı sanki daha güzel oldu. Siz de öyle yapabilirsiniz. Hani çok çabuk bitmesini istiyorsanız, beni uğraştırmasın diyorsanız daha fazla da mesafe koyabilirsiniz. Bu şekilde birkaç tane yaptım. Sizlere daha detaylı anlatma adına, gösterip anlatmak adına yaptım. Bu şekilde zürafamı yaptım. Arada dört tane zürafa bıraktım. beş tane zürafa yaptım. Arada dört tane bıraktım. beşinci zürafamın üstüne battım ve üstüne kirpiklerimi yapıyorum. Bu şekilde kirpiklerimi yapıyorum. Kirpiklerimizin eşit olmasına dikkat edelim. Ve altı tane kirpiğimizi yaptık. Tekrar aşağı batırıyoruz. Kirpiklerinizin sayısını arttırabilirsiniz. Ama düşürürseniz model hoş durmaz. Standart altı tanedir. İsteğe göre yükseltebilirsiniz sayıyı. Bu şekilde tekrar dört tane zürafamı bıraktım. beş tane zürafamı yaptım. dört tane arada kalacak şekilde bıraktım. Modelimizi bu şekilde devam ettiriyoruz.
Ben bu modeli ilk defa yapıyorum. Size video çekerken yaptım. O yüzden benim de kusurlarım olmuş olabilir. Yani var büyük ihtimalle. Bu şekilde sinek kanatlarımızın da eşit olmasına dikkat edelim. Bu kadar yaptım. Videomu durdurup ben bu modeli devam ettireceğim daha sonra. O yüzden bu kadar yaptım. Krem rengi ipimizi alıyoruz. sekiz kat olacak şekilde. Ben videoda krem ipimi biraz kısa yaptım. Siz daha uzun yapıp birkaç tane hmm, badem mi desem çilek mi desem yapabilirsiniz. İp tasarrufundan faydalanırsınız. Ben burada size modeli daha düzgün anlatabilmek için kısa kestim. Sadece bir bademlik. sekiz kat olacak. Tekrar söylüyorum. Krem rengimiz. Buradan kiremit rengi ipimi alıyorum ve ilk kirpiğime sabitliyorum. Krem rengimi düzgün bir şekilde alıyorum ve ipimi sabitledikten sonra krem rengimi de sabitleyeceğim. Videoda göründüğünden daha çok güzel bir model oldu. Ben bu modeli daha önce çok görüyordum. Ama böyle nasıl desem yapma fırsatım olmadı. Şimdi bu yapraklı modeli yazmam olunca bu modelin çok yakışacağını düşündüm. Gerçekten de öyle oldu. Çok yakıştı. Bu şekilde krem rengimi sabitledim. Burada videoda çek, video çektiğim için zorlanıyorum hanımlar. Aslında bu kadar zorlanmıyorum. Zorlayıcı bir model değil daha doğrusu. Bu şekilde yaptığım kirpiklerimin üstünü tek tek geçiyorum krem rengimle beraber.
Bu şekilde geçtim. Burada eksiltme işlemi yapıyoruz. Her sırada bir tane eksiltiyoruz. Buraya vuracağım şimdi. Dönüşteyim. Buraya sabitliyorum. Burada eksiltme işlemi oluyor. Zürafa olmayacak şekilde sık yapıyorum ki döndüğümde tekrar oraya batmamam için. Bu şekilde buraya da vurdum. Burada da aynı şekilde yapıyorum. Sayımız bire düşene kadar devam edeceğim bu şekilde. Evet, burada sonuncusunu da yaptık, sonuncusunu da yaptık ve burada solumdaki krem rengi ipimi sabitleyeceğim. Düzelterek düzgün bir şekilde gelmesi için düzeltip yapıyorum. Biraz çekiştireceğim. Boşluk duracak şekilde. Bunu sabitledik. Sağımızdaki ipimizi de alıyoruz. Düzgün bir şekilde. Evet hanımlar, tekrar söylüyorum. Bu ipinizi daha uzun yapıp birkaç tane model yapabilirsiniz bu şekilde bademin üstünü. Ben videoda size göstermek adına böyle yaptım. İp tasarrufundan yararlanmış olursunuz. Dediğim gibi uzun yaparsanız.
Malum ipler de çok pahalı oldu. Evet, bunu da sabitledik. Ve burada ben bunu dört kirpik yapıyorum ama dört kirpik hoşuma gitmedi. üç tane sanki daha güzel oluyor olacakmış gibi geliyor. Modelimi daha sonra üç tane kirpikle devam ettireceğim. İkinci kirpiğimizi de yaptık. üç, dört tane, dört tane yapıyorum ama dört tane kalabalıkmış gibi geldi bana. üç tane daha güzel olacaktır. Ve burada ipimizi kesiyoruz. Keskin bir makas olmasına dikkat edin. Bu şekilde tersini de göstereyim size. İpimizi düzelterek sabitliyoruz ki hem önü hem arkası güzel gelsin. Bu şekilde kestik ipimizi. Siz daha uzun da kesebilirsiniz ama ben bu şekilde kesmeye uygun gördüm. Bu şekilde daha güzel durdu. Dediğim gibi keskin bir makas olsun. Ve modelimi tamamlamış oldum. Evet değerli kardeşlerim ve arkadaşlarım, kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz yeni paylaşacağım bir videolardan haber, haberdar olmuş olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hakkınızı da helal edin. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Modeli bu şekilde gösteriyorum detaylı bakmanız için. Ekran görüntüsü alanlar oluyor. O yüzden gösteriyorum. Allah'a emanet olun.